Türk dizi tarihine geçecek duygusal sahneler, Ferhan'ın efsane planları, Kartal ve Ferhan'ın buluşması, Efe Komiser'in planı, Usta Oyuncu 3 Kuruş'ta. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Türk dizi tarihine geçecek duygusal sahneler. İlk olarak Ferhan'ın annesiyle buluşması. Ferhan 24 sene sonra annesinin mezarını gördü. Ahmet Kaya'nın girmesiyle birlikte hepimiz duygulandık. Kartal'ın Ferhan'ın ölmediğini öğrendiği sahne de bu sahneler içinde yer alıyor. Önümüzdeki bölümde Kartal Ferhan'ın peşine düşecek. Ve hepimizin beklediği karşılaşma önümüzdeki bölümde olacak. Önümüzdeki bölümde olacak buluşma da Türk dizi tarihine geçecek buluşma olacak. Ferhan'ın efsane planları. Bu bölümde de gördüğümüz gibi Ferhan efsane planlar yapıyor. Ferhan'ın önümüzdeki bölümlerde bu planları devam edecek. Ferhan karakteri gerçekten tüm duyguyu bizlere yansıtıyor. Efe Komiser'in planı. Efe Komiser Kartal'ın yanında durmaya devam edecek. Ancak Ferhan ortaya çıkınca ortalık karışacak. Çünkü Efe ve Kartal Ferhan'ı bulmak için anlaşma yaptılar. Ferhan ortaya çıkınca Efe Komiser almak isteyecek. Kartal'la çocukluk arkadaşı Ferman'ı vermeyecek. Bu olacak olaydan sonra Kartal ve Efe'nin arası açılacak. Efe bu yaşanacak olayın üzerine Kartal'a hamleler yapacak. İlk hamlesi flash bellekteki dosyalar olacak. Bu dosyaları karakola verip Kartal'ı içeri aldıracak. Şimdi gelelim 3 kuruşa gidecek usta oyuncuya. Şimdi ilk bölüme gidelim. Kartal karakol çıkışı Efe Amir'e Nezih ve Azat'ı al demişti. Nezih karakterini hepimiz gördük. Azat karakteri için ise usta isimle anlaşma yapılıyor. Azat karakteri için Çetin Tekindor ile anlaşma imzalanıyor. Azat karakterinin bir de psikopat oğlu olacak. Oğlunu ise Alas Bulut İnan canlandıracak. Gerçekten diziye efsane tat katacak iki oyuncu ile anlaşma yapılıyor. Gelişmeler olursa buradan haber vermeye devam edeceğim. Bomba analizler gelmeye devam edecek. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.